Turkcell'le tanıştım ben. Ee, bir on yıl kadar e, orada çalıştım ama tabii ki Turkcell'de aslına bakarsanız yönetim kadrosunda ayrılsam da o şekilde başlamadım orada. E, satış pazarlama departmanındaydım e, ve müthiş işler çıkardım diyebilirim. Kendimle bu anlamda da gurur duyuyorum. Çünkü dediğim gibi bir ikna yeteneğim vardı ve ben onu çok güzel kullandım orada da. E, ben en iyisi oldum orada. E, gerçekten bunu e, canı gönülden söyleyebilirim. Çünkü hedefim hep en iyisi olmaktı. E, bir işi en iyi şekilde yapmaktı. Mükemmelliyetçi bir taraf arardım her yerde. Ne yapıyorsam en iyisi olmalıydı. Ben en iyisini yapmalıydım. E, ve bu başarı da orada bana aslına bakarsanız bir yıl içerisinde terfi getirdi. E, ve patronumun benimle ilk konuşması çok gurur vericiydi. Bana kendin gibi elemanlar yetiştirmeni istiyorum demişti. Benim için gurur verici bir şeydi. Bunun sonrasında almış olduğum eğitimler doğrultusunda da gerçekten onun isteğini yerine getirmeye çalıştım ama e, aslına bakarsanız başta bu beni korkutmuştu. Yani nasıl olacak şimdi bu evet benim ama benden bir tane daha nasıl yapabilirim kiydi. E, ve çok kısa bir sürede bunu da başardım aslına bakarsanız. Güzel insanlar tanıdım, e, insanlar tarafından güzel tepkiler aldım. E, bu çok güzeldi ve ben her zaman ekip çalışmasına inandım. E, ve birlikte çalışmış olduğum insanlar tarafından hep e, motive edildim. Aslına bakarsanız yaptığım işe olan inancımdan kaynaklı olduğunu düşündüm. Bu yüzden size aslında mottoyu bu şekilde belirledim. Ee, inanmak bana kalırsa gerçekten bir motivasyon kaynağıdır ve yaptığınız işi inanarak yaparsanız sonucu mutlaka başarıyla sonuçlanıyor ve ben buna inanıyorum. Ee, birçok noktada aslına bakarsanız bu bir özellik de diyebilirim. Yani inanmadığım bir şeyi pazarlayamam ya da inanmadığım e, bir iş yerinde yeteri kadar verimli olamam. E, bunu çok iyi biliyorum. Ve ben burada inanan bir sürü insan gördüm. Bu çok güzel bir şey. Yani markaya inanan, markaya güvenen, e, yaptıkları işe inanan. E, mesela Kristal Ring esnasında portföy sunumlarında o portföye inanıp da oraya çıkan insanlar gördüm. E, onu sunarken kendi mülküymüş gibi bunu pazarlayan insanlar gördüm. Büyük bir keyif aldım. E, ya da onların pazarlık masalarına konuk oldum. Onları izledim. E, nasıl pazarlama yaptıklarını izledim. E, bundan ayrıca bir keyif aldım. Çünkü gerçekten başarılı insanlar var burada. E, ve benim hayatım modelleme üzerine aslına bakarsanız kurulu ve ben buna çok inanıyorum. E, Kendimi bu zaman içerisinde çok fazla geliştirme e, açısından çok fazla çalıştım. Bunun nedeni de şuydu aslına bakarsanız. E, ben sektörün içinde büyüdüm aslında. E, satış ve pazarlamanın içinde büyüdüm. E, dolayısıyla evet alt tabanda bir yetenek vardı, evet. E, ama öğrenmedikten sonra aslına bakarsanız yetenekleriniz de çöp haline gelir. Almış olduğunuz eğitimler çok önemlidir. E, ben e, sürekli olarak hem kendimi geliştirmek için bir vakit harcadım, e, hem de girmiş olduğum eğitimlerde e, etkin bir dinleyiciyimdir. Öğrenmeyi seçtim hep. E, nereden ne alırım e, şeklindeydi benim hayatım. Ve nedense başarılı insan gördüğüm zaman e, ben çırak usta ilişkisine inanırım. E, çok iyi bir çırak olurum e, altında ve e, gerçekten ondan edinebileceğim bütün bilgiyi alabilmek için ekstra bir çaba sarf ederim. E, size de bunu tavsiye ediyorum. Çırak olmak utanç verici bir şey değildir. E, çırak olmak işi öğrenmenin, işin mutfağını öğrenmenin bir yoludur aslında. E, ben her zaman bu yola inandım e, ve çırak olduğum zamanlarda da en iyi çırak olmaya çalıştım. E, şimdi ustaların arasındayım. E, bir nevi aslına bakarsanız onlardan da öğrenecek çok şeyim olduğunu gördüm. Ama güzel olan şu, e, ben dediğim gibi yani on yedili yaşlardan bahsediyoruz. on yedili yaşlar itibariyle satış, pazarlamanın içerisinde olup çok yetenekli insanlarla bir arada olunca aslında e, bilgilerinizi başka bir yere entegre etmekte çok da zorlanmıyorsunuz. Ben burada bunu gördüm. E, çok güzel, e, sıcak bir ortam gördüm ve hakikaten bilgi saklanmıyor. E, bilgi açıkta almak isteyene e, ve kusursuz bir şekilde bir paylaşım söz konusu burada. E, onlardan birçok şey öğrendim. Kısa sürede çok e, güzel bir şekilde adapte oldum. Aslına bakarsanız on yıl kurumsalda çalıştıktan sonra böyle bir sektöre girince bir korkuyorsunuz. Yani diyorsunuz ki ne yapacağım ya, nereden başlamam lazım? E, bu insanlara nasıl bir fayda sağlayabilirim? Nasıl daha yararlı olabilirim? Bunun peşine düşüyorsunuz. E, bu saye, ya bu düşünce evet böyle olsa da her ne kadar korkuyor olsanız da ben şunu gördüm. E, içeride sizi destekleyen insanlar olduktan sonra altı ay çok kısa bir süre benim için. altı ay içerisinde kendimi bu ailenin bir parçası olarak görmemi sağladılar. E, ve yetenek parlatılan bir şeydir. Motivasyon olmadan yetenekleriniz, karşınızdaki insanın yetenekleri çöp edilebilir. Desteklemezseniz çöp edilebilir. Güven çok önemli çünkü. E, ben burada bana güvenen insanlar gördüm. E, dolayısıyla aslına bakarsanız ne kadar parlatabilirsem o kadar parlatmalıyım kendimi. E, hırsı verdi bana ki karakteristik olarak da hırslı bir insanımdır. Yani en iyisi olmalı, en mükemmel olmalı, her şeyin en iyisini yapabilmeliyimdir. Benim için her şey. E, bir şeyleri kolay elde etmedim. Mücadele hayatımın bir parçasıdır. Bunu öğrendim. Nasıl ki bir yolda giderken e, aracınızla çıkmaz bir sokağa girdiğinizde geri vitese takıp o sokaktan çıkıp yolunuza devam ediyorsanız e, hayatımızda birçok çıkmaz sokak oluyor.
Ama önemli olan o geri vitese takıp yoldan çıkıp yolunuzu bulabilmek. Ben yolumu bulduğuma inanıyorum Kristal'le. Ee, buraya ait hissediyorum her şeyden önce kendimi. Bu çok güzel bir şey. Ee, onun dışında ben sunumuma geçeyim. Neden inanmak bir motivasyon kaynağıdır? Ee, ona değineyim. Hemen sizler için bir ekran paylaşacağım. Şimdi şöyle, inanmak bir motivasyon kaynağıdır. İnançla hareket ederseniz başarıyla ödüllendirilirsiniz. Benim için özel bir cümledir aslına bakarsanız. Burada inanmak ve başarıyı ben mercek altına almak istedim. E, çünkü inanmak önce evet kendinize inanmaktır, yeteneklerinize inanmaktır, bu işi yapabilirime inanmaktır benim için. E, ve ben birçok insan aslına bakarsanız burada özellikle recruiting görüşmelerinde vesaire bunu e, algılamaya çalışıyorum. Kendisine ne kadar inandığını, ne kadar güvendiğini algılamaya çalışıyorum. E, ve bence insan her zaman sorgulamalıdır e, yaptığı işte. Ben şu anda bunun en iyisi miyim, en iyisini yapabiliyor muyum şeklinde e, sürekli bir öz eleştiride bulunmamız gerekiyor diye düşünüyorum. E, ve bunun cevabını verdiğimizde aslına bakarsanız bu öz eleştiriyi dürüst bir şekilde karşıladığımızda e, bizim e, yolumuz her şeyden önce başarıya aslına bakarsanız çıkıyor. E, çünkü sürekli olarak o yolu giderken kendimizi eleştiriyoruz ve e, daha iyisini yapabilirdim aslında diyoruz ve bu sayede daha iyi bir yol buluyoruz bir sonrakinde. Dolayısıyla inanmak bir güçtür, bir sihirdir aslına bakarsanız. Kelime bile sihirlidir. Kendime inanıyorum demenin motivasyonu bile farklıdır. O yüzden ben sürekli kendini e, yolda giderken motive eden bir insanımdır. E, her şeyden önce birilerinden e, bu motivasyonu bulmak yerine bence kişi kendini sürekli motive ediyor olmalıdır diye düşünüyorum. Yoksa başkalarına bağımlı kalmaya devam ederiz. İşte kurumsal firmalarda e, motive edilmeyi bekleriz. Dolayısıyla kişi kendini motive etmeli. Ben en iyisini yaptım, en güzelini yaptım diyebilmeli her işte diye düşünüyorum. Ee, başarı ise aslına bakarsanız yapmış olduğumuz mücadelelerin, e, yapmış olduğumuz o savaşların karşılığıdır. Dolayısıyla hayatımız içerisinde her mücadele, e, sıkı çalışma, başarı ile gerçekten ödüllendiriliyor. Ben bunu birçok noktada gördüm. E, vazgeçmemek gerekiyor diye düşünüyorum. Bizim sektörümüzde bununla çok fazla denk gelsem de e, aslına bakarsanız yolun başındayken vazgeçmemek, pes etmemek işin sonunda başarıyı garanti altına alıyor ve biz kazanan oluyoruz. O yüzden e, bana soracak olursanız bu sektörde yapılması gereken en önemli şey vazgeçmemek. E, çünkü çok güzel bir iş, çok keyifli bir iş. Ben işe çok inandım. E, o yüzden e, vazgeçmediğiniz sürece başarı kaçınılmaz diyebilirim.
Burada sizlere birilerinin hayat hikayelerini anlatmayı isterdim, birilerinin e, başarı hikayelerini anlatmayı isterdim. E, ama biliyorum ki birçoğunuz zaten bir sürü başarı hikayesi dinlediniz. Ee, özellikle de bildiğimiz birçok ismin başarı hikayesini dinlediniz. Ee, o yüzden kendi başarı hikayenizi umuyorum ki kendiniz yazarsınız. Çünkü ben kendim için bunu söyleyebiliyorum. Sen başarı hikayeni kendi ellerinle yazdın diyorum. O yüzden umarım sizde de böyle olur. Ee, bu motivasyon başka bir şeye değişilmez çünkü. Shakespeare'den bir sözle geldim ama size. <laughs> Dik tepelere ulaşmak için başta yavaş yürümek gerekir. Ee, ben bunu da tecrübe edenlerden olduğum için gerçekten öyle. Yani bir başlangıç çizginiz olmalı, evet, ama yol boyunca o kadar emin adımlarla ilerlemeniz gerekiyor ki hata yaptınız, düştünüz, kalkıp devam etmeniz gerekiyor. Çünkü ulaştığınız nokta e, gerçekten dik bir tepeye benziyor. E, ve oradan insanları seyretmek, sizi alkışlayan insanları seyretmek, sizinle gurur duyan insanları seyretmek çok daha keyifli oluyor. Dolayısıyla ben Shakespeare'in bu sözüyle geldim bugün sizlere. Peki Kristal'de hedefim ne benim? E, hedeflerimden de bahsetmek istedim aslına bakarsanız burada sizlere. E, ben burada e, aslına bakarsanız çok güzel bir e, kendime görev edindim. Yani bu sektöre birileri gelmeli, bu sektörde yapabilecek insanlar bu sektöre gelmeli. E, ve ben bu özellikle hani e, kurumsal sektörlerde ya da fark etmez maaşlı herhangi bir sektörde kendini sıkıştırıp aslında potansiyelini bir türlü ortaya çıkaramayan insanlara doğru yolu göstermek istiyorum. Ee, bana güvenen insanlarla bu markayı, çünkü bu markaya çok inandım dediğim gibi, bu markayı en güzel şekilde temsil etmek istiyorum. Burada birlikte olduğum danışman e, arkadaşlarım var. E, ben onlara iş ortağından ziyade aslına bakarsanız şu an hocalarım e, belki. E, ve en son bir eğitim düzenledik onlarla beraber, keyifle beni dinlediler diyebilirim ve çok keyif aldım ben de onlara eğitim vermekten. E, her ne kadar göreviniz bu olsa da e, sizi kabullenişlerini görmek e, çok ayrı bir gurur e, açıkçası. Dolayısıyla onların mutluluklarına ortak olmak istiyorum. E, başarılarını seyredip onlarla gurur duymak istiyorum. E, ben Kristal'in gücüne inandım. Bu inancı da büyük bir gururla sürekli olarak paylaşmak istiyorum açıkçası ben. E, çünkü gerçekten markayı çok sevdim. Bu herhangi bir marka olabilirdi. Belki sektöre farklı bir markayla başlayabilirdim. E, ama ben Kristal'le bir kartvizit sayesinde, yani yaka kartı sayesinde tanıştım, özür dilerim. E, ve o yaka kartı aslına bakarsanız benim hayatımın dönüm noktasıydı diye inanıyorum. E, yani kurumsal ve güçlü görünen birçok insanın bir arada olduğu bir ortamda Direkt yaka kartları dikkatimi çekti benim. Dedim ki yani hangi marka bu? E, neden bu kadar kalabalıklar? Çok şık görünüyorlar. E, ve o marka bir şekilde beni kendine çekti ve bugün ben o markadayım. E, o yüzden tesadüflere inanmam. Tesadüf diye bir şey yoktur. E, ama hayatımıza yön veren bazı oklar vardır bizim görmediğimiz. Bazı tabelalar vardır. İşte o tabela, yani benim hayatıma yön veren tabela sizin yaka kartlarınızdı. E, ve ben şimdi buradayım. E, gururla da bunu söyleyebiliyorum. Neden kristal? <laughs> Paylaşımcısınız. E, hiçbir bilgiyi saklamıyorsunuz. Yani herkesle e, her an herhangi bir konu hakkında tartışabiliyorum. Fikir verebiliyorum ve fikirlerime saygı gösterildiğine inanıyorum. İnsana saygı gösterildiğine inanıyorum. Bu çok önemli bir şey. Kurumsallarda bunu yapamazsınız. Belli bir noktaya kadar kendi fikirlerinizle gidersiniz. Ama belli bir noktada e, önünüzde duvar gibi dikilirler ve derler ki aslında o böyle değil. Yani en iyi olmak için ekstra bir çaba sarf etmeniz gerekir. Bu çabayı ben burada sarf etmek istiyorum artık. Güçlü ve güvenilir. E, şu ana kadar bu sektöre girdikten sonra özellikle e, arkadaş, dost çevrem e, Kristal hakkında çok güzel yorumlar yaptı. E, burada olmamdan dolayı çok fazla gururlandılar benimle. Ve dediler ki sen evet burasının insanısın, buranın insanısın. E, doğru yoldasın dediler. Çok motive edildim. E, bu motivasyonla şu an buradayım. Hayalleri destekliyor. <laughs> Fikirlere önem veriyor dediğim gibi ve hayal kurmak çok önemlidir. Ben hayalperest bir insanımdır aynı zamanda. Dolayısıyla e, Kristal bunun önünü açıyor. Yani brokerların bunun önünü açıyor. Diyor ki yani hani fikir danışıyorlar. Bunu nasıl yapsak, şunu böyle yapsak mı vesaire. Hayal kurmama müsaade ediyorlar. Bu çok güzel bir şey. Eğitime önem veriyorsunuz. Benim için eğitim başka bir şeydir aslına bakarsanız. Her ne kadar uzaktan eğitim almış olsam dahi ben mesleki hayatım boyunca kendimi geliştirmek için e, birçok e, kanal aradım. E, bilgiyi hep aslına bakarsanız kendime çekmek istedim. Çünkü öğrenmenin yaşı da yoktur, sonu da yoktur. Dolayısıyla e, her zaman e, beni öğrenmek heyecanlandırır. O yüzden burada öğrenecek çok şeyim var onlardan. E, inovatif ve prestijli. E, yani prestij önemlidir çünkü bize de bulaşan bir şeydir aynı zamanda. Yani marka ne kadar prestijli olursa biz de o kadar prestijli oluruz. Marka ne kadar yenilikçi olursa, yenilikleri takip ederse, e, ben de bir o kadar yenilikçi ve yenilikleri takip ediyor olurum. Burada bunu gördüm. E, o nedenden dolayı da aslına bakarsanız mutlulukla çalışabiliyorum. Benim sunumum sizler için bu kadar, çok sıkmadım umarım. E, keyifli bir sohbetti benim için. E, büyük keyif aldım. Sizlere kendimi ifade edebilmişimdir umarım. Çok teşekkür ediyorum.
Senin ağzına yüreğine sağlık ya. Ne yaptın sen bize böyle? Ne kadar güzel, ne kadar içten olmuş.
Teşekkür ederim.
Yani hep kristali anlatan taraftan, şimdi kristali birisi anlatıyor ve ben dinliyorum ya, bu keyfi yaşattın ya bana. Yani Allah güzel kalbine göre versin. Olağanüstü güzeldi.
Çok teşekkür ederim.
Çok güzel şeyler yaptığımızı, bu çok güzel yaptığımız şeylerin çok güzel insanları bizimle birlikte yol yürümeye getirdiğini gördüm ben. Ee, sen geldiğinden beri gerçekten hani varlığını hissettiren birisin. Hiç öyle kenarda köşede kalmadın hiçbir zaman. Ee, kendini geliştirmek için gerçekten çok açık oldun. Bak, danışman ortaklarına, brokerlarına diyorsun ki onlar benim hocalarım diyorsun. Hala onlardan devam ediyorum ve oturduğun koltuk onlara fayda yaratmak üzere olan bir koltuk. Bu kadar paylaşımcı yürütebildiğini, bu kadar insanca bunun yapılabildiğini gösteren bir ekip olduğunuz için ben yürekten çok teşekkür ediyorum. Deha sizinle gurur duyuyorum ya. Sizinle övünüyorum ya. Vallahi iyi ki birlikte yol alıyoruz. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi kıymetli dinleyicilerimize de mikrofonu verme zamanı. Muhakkak seni merak edenler, seninle ilgili meraklı soruları olanlar var. Bir onları alalım, sonra birlikte sohbete devam edelim. Buyurun lütfen, sorular için mikrofon sizde. Kim gelecek?
Benim bir sorum olacaktı.
Ha, gel bakalım Sibel'im.
Ee, ben merak ediyorum Nurseda Hanım. Ee, ofiste işletme koçu olarak neler yapıyor? Ee, ofiste neler katıyor?
<laughs>
Ya benim merakım bu aslında.
Çok teşekkür ederim. Ee, aslına bakarsanız her aşamada yanlarında olmaya çalışıyorum. Çünkü dediğim gibi e, onların yanında olmak benim için aslına bakarsanız bir tecrübe. Burayı ne kadar tecrübe edebilirsem o kadar fayda sağlayabilirim. E, dolayısıyla burada neler yapıyoruz? Şimdi güzel bir eğitim programı hazırladık. E, ve bu eğitim programının içeriğini hazırlarken bile ben aslına bakarsanız kendimi eğitiyorum ve geliştiriyorum. Dolayısıyla e, yeni giren danışmanlarımıza öncelikle benim dediğim gibi bir, bir eğitim tarafım ve eğitime önem veren bir tarafım var. E, onları bu sektörde kalıcı olabilmeleri için, e, çok daha başarılı olabilmeleri için e, sektörü onlara en iyi şekilde aktarmaya çalışıyoruz aslına bakarsanız. Doğru bilgiyle çıksınlar istiyoruz. Çünkü dediğim gibi aslında e, markayı da doğru temsil etsinler istiyoruz. Çünkü ben görüyorum, e, beni bir ev sahibi yapan kötü bir emlakçıydı. Her ne kadar sonu kötü olmasa da. <laughs> E, ama kötü bir emlakçıydı. E, ben ona inat ev sahibi oldum gibi bir şey oldu. E, dolayısıyla ben böyle insanlar istemiyorum. Ben insana değer katan insanlar e, sektöre gelsinler ve bu zihniyetle aslına bakarsanız insanlara hizmet versinler istiyorum. Dolayısıyla şu anda eğitim programlarımız var. Eğitim programına devam ediyoruz hala. İki ay sürecek. E, onun dışında Onlarla birlikte saha çalışmaları gerçekleştiriyoruz. Müşteri görüşmelerine eşlik ediyorum. Ee, onun dışında işte pazarlama, pazarlık masalarında onlarla birlikte oluyorum. Ee, yani birçok anlamda aslına bakarsanız A'dan Z'ye yeni bir danışmanımız bizim aramıza katıldığında e, her anlamda yanlarında olmaya çalışıyorum. Çünkü e, gerçekten vazgeçmeye çok müsait bir e, sektör içerisindeyiz. Kimse e, hayallerinden vazgeçsin istemiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ederim.
Bütün bu Kristal Deha'da oldukları süre içerisindeki yolculuklarına eşlik ediyorsun. Bu muhteşem bir şey. Peki bir şey söyleyeceğim. Recruiting'de fotoğraflarını da görüyoruz. Senin recruiting'de yapıyor musun?
Evet.
Ah, kendim seçiyorum diyorsun.
<laughs> E, kesinlikle. Çünkü aslına bakarsanız en çok keyif aldığım kısım o. <laughs> E, çünkü e, karşıma gelen insanların bir sürü soruları oluyor. Ve bu sorulara ben keyifle e, cevap veriyorum onlarla konuşurken. Ve bazen şey diyorum, ya diyorum çok konuştum ama hani merak ettiğiniz başka bir şey var mı? Ya diyor o kadar çok anlattınız ki hani soru soracak hiçbir şey yok artık. <laughs> Yani o kafalarındaki soru işaretlerini az çok tahmin ediyorum. Çünkü ben de dışarıdaki bir sektörden geldim aslına bakarsanız. O sorularla geldim. E, dolayısıyla karşımdaki insanı da az çok ölçebiliyorum. Diyorum ki yani bu soruları soracak. <laughs> Keyifli sohbetler geçiriyorum.
Aynen. Aslında se- aslında başka sektörden gelmenin e, senin koltuğuna bir eksisi yok. Fa- Farklı tek- sektörlerin artılarını da koyabiliyor ama e, Sedacığım sen kendi ruhuna, kendi yaratılışına e, çok paralel bir koltukta oturuyorsun şu anda.
Hayır, büyük bir artı olarak görüyorum.
Dokunduğun her insan parlayacak, dokunduğun her insan başarılı olacak. Çünkü sen buna yürekten o kadar çok inanıyorsun. Karşı taraftaki insanda bu potansiyel olmasa bile sen onu hissediyorsan bunu birlikte yaratabilirsiniz. Sunum çok açıklayıcı ve çok güzel oldu. Gerçekten çok da verdin kendini de buraya. Çok net bir şekilde her birinize geçti. Eminim bana geçtiği zaman kadar benden daha çok geçenler de olmuştur. Biz bugün K R X'ten kendi payımıza düşeni aldık. Ağzına yüreğine sağlık. Birlikte yürümekten son derece onur duyduğumuz isimlerden birisin. Her zaman yanında olmaya devam edeceğiz.
Çok teşekkür ederim.
Bu onurumuzu Kristal Deha ekibimizle de paylaşıyoruz biz. Bu zamanı bize ayırdığın için, bu güzel hazırlığı yaptığın için ve bizimle birlikte olduğun için tekrar sana çok teşekkür ediyorum. Ancak Erkan Bey sanırım bir şey söyleyecek.
Evet, e, çok güzel bir sunumdu. Ağzınıza sağlık Nurseda Hanım. E, ben sektör dışı ama gerçekten az önce Zennure Hanım da belirtti.
Çok teşekkür ederim.
İşimiz, mesleğimiz gerçekten tam e, ruhuna göre, yani gerçekten karakteriyle, öğrenme aşkıyla, isteğiyle ve e, gerçekten Çok iyi analiz ediyor, gözlemliyor. Hani en iyi şekilde nasıl yaparız? İşte bu çok önemli bir şey aslında. Hani nasıl değer katarız? Aslında bizim D H'da da hep söylüyoruz ama böyle gerçekten e, işimize nasıl değer katarız, mesleğimize nasıl değer katarız, insanların hayatına, hayallerine nasıl dokunuruz? E, bu bizim için gerçekten çok değerli. Yani temel değerlerimiz. Bunu da hani Nurseda Hanım'la çok iyi yapacağımıza biz inanıyoruz. E, çok güzel arkadaşlar, çok güzel hayaller e, evimize getireceğine gerçekten inanıyoruz. Bu açıdan da kendisiyle hani yol yürüdüğümüz için de çok mutluyuz ayrıca. Yani enerjisi, kişiliği bize tam uydu diyebiliriz. E, güzel bir aile olduk yani.
Teşekkür ederim.
E, böyle
Aslında, aslında burada sana da çok bir teşekkür etmemiz gerekiyor. Çünkü bizi Nurseda Hanım'la sen tanıştırdın. Onu sen rekrut ettin ve sen getirdin.
işte her şey hani Nurseda Hanım da söyledi. Yani tesadüf diye bir şey yok. İşte kader yani bir şekilde bizi bir yerlerde buluşturuyor. Ee, biz de kendimize göre gerçekten kendi ruhlarımıza Arif Bey'le beraber hani kişiliğimize, ruhumuza veya iş işe bakış halimize göre hani e, bizimle uyumlu kişiler arıyoruz. Yani bir aile, ticari, e, tabii ki ticaret önemli, kazanç çok önemli ama biz çalışırken de mutlu olmayı, değer üretmeyi de seviyoruz. E, bunun insanlar tarafından algılanmasını da istiyoruz daha doğrusu. Bu da güzel bir şey. Dolayısıyla bu açıdan hani Nurseda Hanım bizi bulması çok güzel oldu. Ee, inşallah daha fazlasını çekeriz ailemize. Böyle e, kişilikler, böyle ruhlar bize değer.
Amin. Amin. Ağzına yüreğine sağlık. Peki bir şey söyleyeceğim. Nurseda Hanım'la bizi sen tanıştırdın da şimdi seninle mi daha iyi anlaşıyor, Arif'le mi daha iyi anlaşıyor? Sanki Arif'le bir tık daha iyi anlaşıyor gibi geliyor bana.
Vallahi ben ben kötü polisim her zaman. <laughs>
Hayır hayır, ben çok politikimdir.
Ben, ben genelde kötü polisim.
Hayır, kesinlikle öyle değil. Ee, gerçekten terazideki e, iki aynı ağırlıktaki insan onlar. Yani bu teraziyi dengede tutabilmeleri birbirleriyle olan farklılıkları diye düşünüyorum. Ee, farklı olmasalardı bu kadar keyif alır mıydım bu ortamdan bilmiyorum. Ee, ama çok güzel bir ortaklık kurmuşlar diyebilirim. Ee, o yüzden ben ikisini de çok seviyorum açıkçası. <laughs>
Teşekkürler.
Ağzınıza yüreğinize sağlık. Arif Bey'e söz verecek miyim?
Sağ olun, evet.
Arif Bey burada mısın?
Yüre, yüreğine sağlık.
İster misin?
Çok güzeldi. Gerçekten böyle keyifle izledim. Evet. Seda Hanım öyle politiktir yani. Hiç belli etmez kimi ne kadar sevdiğini. <laughs> Öyle bir ayrım yaptığını da hiçbir zaman hissetmedik. Ee, gayet yerinde, gayet bilinçli, tecrübeli bir şekilde işini yapıyor. Bize de geldiğinden beri çok e, keyif katarak e, birlikte olduk, beraber olduk. E, varlığına sağlık, yüreğine sağlık. Şöyle bir şey var. E, çiçeği seven, ben de gözlemciyim mesela. Çiçeği seven, hayvanı seven, doğayı seven, insanı da sever. Bunlar hepsi onda var. Gerçekten e, yüreğine sağlık. İyi ki bizimlesin, iyi ki aramızdasın.
Kristaldesin. Hepimize değer katıyorsun. E, Bizim Kristal zaten böyle bir aile. E, yani iyi olanlarla yürüyen, her zaman iyi olanlarla birlikte olan inşallah daha da güzel hedeflerimiz olacak hep beraber.
İyi ki varsınız ya. Yani o kadar güzelsiniz ki yemin ediyorum şu geçirdiğimiz her dakika büyüle, büyüleyici oldu hepimiz için. İyi ki birlikteyiz, iyi ki birlikte yol alıyoruz. Birbirimizden daha öğrenecek çok şeyimiz var. Sizin ulaştığınız başarıları görmeyi nasip etsin Allah bize. En büyük duamız da bu her zaman. İyi ki birlikteyiz diyoruz. Tekrardan çok teşekkür ederim bu güzel sunum için.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Ee, biz de hem broker kampı için hem yirmi dokuz Ekim için hazırlık ve heyecan içerisindeyiz.
Teşekkürler.
İnşallah çok yakın bir zaman içerisinde de Bursa'da buluşacağız. Hepinizi çok seviyorum. Yeni bir K R X'te haftaya buluşmak üzere sevgiyle kucaklıyorum her birinizi.
Görüşmek üzere.
Kendinize çok iyi bakın lütfen. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Siz de görüşürüz.